Bisiklet inisiyatifi ekibimiz aynı zamanda bisiklet rehberlerimizdir. Peki bisiklet rehberliği nedir diye sorarsanız şöyle izah edelim. Rehber, diğer adıyla kılavuz, birinin doğruyu bulmasına yardımcı olan, ona yol gösteren kimse anlamındadır. Rehber, Farsça dilinden Türkçemize geçmiştir. Rehber, yolcuları, sporcuları veya turistleri bilinmeyen veya bilinmeyen yerlerde yönlendiren kişidir. Terim, başkalarını bilgi veya bilgelik gibi daha soyut hedeflere yönlendiren bir kişiye de uygulanabilir. Bizim kullandığımız tabir ise bisiklet rehberliğidir. Yani bisiklet konusunda yol gösteren, yönlendiren kişi olarak kullanıyoruz. Bisiklet rehberliği, kokartlı turist rehberliği ile karıştırılmaması gerekiyor. Kokartı, profesyonel turist rehberliği ya da diğer adıyla tur rehberliği olarak tanımlayabiliriz. Yerli veya yabancı turist gruplarının gezi programının yürütülmesini sağlayan bir meslektir. Turist Rehberleri Birliği, kamu kurumu niteliğinde olan bir meslek üst kuruluşudur ve Turizm Bakanlığı bünyesindedir. Bisiklet inisiyatifi ekibimiz, kendi bulundukları il ve ilçede günlük ulaşımını bisikletle yapıyor. Hafta sonu gezilerinde kendi bölgelerindeki kırsalları bisikletle geziyor. Bölgelerindeki kişilere bisiklet eğitimi veriyor ve bisiklet kullanan kişilere de bu konuda yol gösterici olmaları itibariyle bisiklet rehberleridir. Bisiklet sürmeyi yeni öğrenmiş olsun veya bisikletle işe gidip gelmek, bisiklet gezileri konusunda tecrübesi olmayanlara bisiklet rehberlerimiz yardımcı olacaktır. Burada diyebilirsiniz ki haritadan veya G P S uygulamasından baktığımızda zaten bize yolu gösteriyor. Ayrıca rehberliğe ne gerek var ki? Otomobille yaptığınız yolculuklar için doğrudur. Ama bisikletli ulaşım veya bisiklet gezilerinde harita veya G P S uygulamaları pek işe yaramıyor. Bunu en iyi bisikletle yolculuk yapanlar bilir. Bisikletle gerek şehir içi ulaşım, gerek kırsalda doğa gezileri veya bisikletli uzun yolculuklar araba yolculuğu gibi değildir. G P S yanlış yönlendirmesi sonucu otomobilinizle iki tur daha atar ve doğru yolu bulursunuz. Belki de yaklaşık beş kilometre biraz daha yolu uzatmış olursunuz. Bu da otomobil için çok da kayıp olmayabilir. Ama bisikletli için durum böyle değildir. Bisiklet yolculuğunda geri dönülmüş beş kilometre büyük kayıptır.
Ayrıca her bölgenin kendine özgü değişik yapısı vardır. Örneğin şehir içinde kolayca bulacağınız bir güzergah vardır. Ama o yol üzerinde o güne özel pazar tezgahları kuruluyor olabilir. Veya sadece bölge halkının bilebileceği şekilde o yol pek de güvenli olmayabilir. Belki de o bölgede yabancıları pek de hoş karşılamıyor olabilirler. Özellikle bu tür durumlarda bölgenin sosyo-kültürel yapısını bilen yerel bir kişinin olması çok önemlidir.